Kadıköy'ün artık bir de gölü var. Bitmeyen inşaat temeline dolan su yıllar geçtikçe o kadar arttı ki neredeyse tüm arama motorlarının haritalar uygulaması burayı göl olarak göstermeye başladı.
Kadıköy Kadıgöl oldu. Neden böyle söyledik? Sebebi işte tam da bu görüntüler. Tonlarca su inşaatın temelinde bir yandan tahliye edilmeye çalışılırken diğer yandan da işte tam da bu görüntüler Apple Maps'e göre göl olarak işaretlendi. Yani şu anda dünya burayı göl olarak görüyor.
İnşaat Avrasya Tüneli Asya girişinin yanı başında, temeli yıllar önce atıldı ama hiçbir ilerleme sağlanamadı. Alana tonlarca suyun dolmasıyla birlikte bir göl gibi görünmeye başladı. Öyle ki haritalara göre de bu alan artık bir göl.
O sular şu anda gördüğünüz gibi hortum vasıtasıyla mezarlığın içindeki kanaldan bu şekilde boşaltılıyor.
İnşaatın akıbetinin ne olacağını bilen yok. Suyun daha ne kadar yükseleceğini de.
Sokakta hemen herkesin elinde renk renk kutular, o kutuların içinde çeşit çeşit aromalar. Bağımlılık yapan elektronik sigaralardan söz ediyoruz. Masum gibi görünüyor ama zararı saymakla bitmiyor. Son yapılan araştırmaya